Merhaba YouTube, hoş geldin. Şu anda Twitch'te canlı yayındayız. Bir hay YouTube'unuzu alırım varsa eğer boşta. Ee, şu anda Carrion diye bir oyuna bakıyoruz. Ee, Xbox Game Pass'te ücretsiz olarak indirip oynayabiliyorsunuz. Xbox Game Pass'in ilk ayı beş liraydı. Ben de bunu kullanarak satın aldım. Bir giriş yaptım oyuna. Baktım. Güzele benziyor. Hoş, ilerlenebilir. Bir yarım saat kırk beş dakika bir bakalım. Neymiş, nasılmış, güzel miymiş diye. Hadi bakalım. Oyunda buyuz. Bir biyokütleyiz. Buradan gidemiyoruz sanırım. Şöyle bir devam edelim. Oyunun yapısı karnıcı, yani benim şu anda ka- hareket ettirdiğimizin karnıcı olduğunu bana hissettiriyor. Ben bir de başladığımız dakikayı bir yere bir not almak istiyorum izninizle. Daha sonra kolay bir şekilde kesebilmek için. Ne diyor? on altı. Okey. Hemen devam ediyoruz. Buradan geldik. Nereye gidebiliyoruz? Gidebileceğimiz bir yer yok mu? Hmm. Yo, buradan geldik. Aa, şurada ok var. Şuraya gidelim. Tipimiz çok iyi ya. Aha. Alarmlar kimin için çalıyor? Şu mekanik çok güzel olmuş ya. Bir şeyleri sağ tıkla tutup, aşağıda da yazıyor zaten. Sağ tıkla tutup alma gibi. İnsanları da sağ tıkla alabiliyormuşuz. Mesela. Şurayı bir çekelim. Aha, yedi. <laughs> Hepinizi yiyeceğim ulan. Madem öyle hepinizi yiyeceğiz. E buradan nereye gideceğiz? Açın ulan kapıyı. Buradan geçiliyor mu? Aa, şey varmış. Kutu varmış.
Hmm. Acaba bir tık roguelike gibi mi oyun? Merhaba canım. Ben insan yemeği çok seviyorum. Oyunun sesini bir tık kısabilirim eğer benimkini bastırıyorsa. Ne diyorsunuz? Oh. Aa, yedikçe büyüyorum da. İyi iyi, güzel o zaman. Şimdi burada iki tane kapı var. Nereden gideceğiz? Bu ne? Hmm, puzzle muzzle. İyi, güzel, süper. Puzzle'dı. Bildiğim burayı ele geçirdik ya. Ha, burada save de yapabiliyoruz. İyi, güzel. Bu ne? Left shift. Bağırma. Harita marita var mı? Harita yok. Güzel. Evet, buradan da başka yerlere geçebiliyoruz gibi. Oyunun kaç saatte bittiğine bakmadım. Ee, uzun mu kısa mı diye sadece gör-, bir introsuna baktım. Görünüşü güzel mi diye. Hoşuma gitti ama şimdiye kadar. Şuradan direkt girmek istemiyorum. Birazcık bir araştırma yapalım. Çekilin lan. Bunları açamıyor muyuz? Hmm. Okey. Şurayı açalım bakalım. Aşağıyı açtı. Yukarıda ne var? Yukarıdan bir yere gidemiyoruz. Okey. Aşağı yuvarlanalım o zaman.
Buradan girebiliyor muyuz? Ha. Okun gösterdiği yönün dışına gidemiyoruz anladığım kadarıyla. Peki. Bir gözümüz daha çıktı. Aa, map değişti. Güzel. Silah mı var onun elinde? Ha, vallahi silah var. Korkutalım biraz şunu. Açın kapıyı. Selamun aleyküm. Pardon, bir bel altı küşne alabilir miyim? Şöyle bir yiyeyim seni güzel. Bu bel üstü oldu ama bel altını da yiyeceğim şimdi. Ha? Oh. Mis. Köri soslu bel altı. Wow. Duvarı falan yıktık. Burada bir save alalım. Şimdi anladığım kadarıyla aldığımız yerler o biraz önce gördüğümüz kapıyı açacak. Selam canım. Biraz iştahım açık da bu aralar. Seni bir yiyeyim. Aa, chatte. Abi yemeyin beni ama ya. Ben sizi yiyeceğim. Şunu da bir yiyelim. Oh. Şurayı da açalım. Buralardan geçemiyoruz. Esat bak kim geldi.
Hülo. Ben geldim. Oh mis. Karnımı da doyurdum. Şurayı da bir açalım. Sizi gitsin başkalarını izlesin. Siz burada aşkınızı yaşayın. Olmaz. Benim emotu da kullanacaksın halkım. Bu ne? Yeni skill mi geldi? Ne işe yarıyor? Heh şöyle. E bunu nerede kullanabiliyoruz abi? Bakayım. Buradan girişim yok. Hmm. Ha, bu duvarların arasından geçiyor. Okay. Nice. I like it. O zaman buradan yukarı. Eğer o duvarların arasından geçiyorsa şuradan da geçer. Hop. Hadi bakayım. Karşınızda Carnage var oğlum. Peki şöyle yapsam. Üf. Tertemiz oldu var ya. Şu anda var ya. Caniliğimin caniliğimin doruk noktasını yaşıyorum ya. Hula. Gel bakayım kızım. Gel. Seni de bir yiyeyim şöyle. Oh. Şurada bir yerden bir ses daha geliyor. Nerede? Ha, aşağıdaymışsınız. Okey. Çok keyifli abi ya oynarken. Yani eğer içinizde gizlediğiniz bir cani varsa üf.
Buradan çıkamıyoruz. Okey. Selamun aleyküm. Ben geldim. Evet abi, burayı da açtık. Orayı da açtık. Önce sizi yiyeceğim oğlum. Önce sizi. Geliyorum hemen. Hemen geliyorum. Bekletirsem yok. Daha sonrası oraya çıkacağım. Merhaba. Hom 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 hom. Burada ne var? Burası neresi? Aa, geçemiyorum buradan. Ama orada bir şeyler var. Fuck. Hmm. O zaman biraz önce açtığımız yere gidelim. Bu ne? Aha, yeni bir yer açtık. Ben şu mesaj sesini bir kısayım. Sessize alayım. Ama şu geldiğim yerde bir yere daha bakmak istiyorum. Bu tarafta ne var diye de merak etmiyor değilim. Aa, buradan gelmişiz zaten, tamam. Okey. Bunun türü Metro Litvanya mı oluyor? Şey yok değil mi? Ha, sen ondan şey Hollow Knight oyna dedin. Anladım. Okey.
Oraya girebiliyoruz. Okey. Girelim şuraya da. Bir sonraki save noktasında da YouTube'un YouTube'a veda edelim. Fazla da uzatmak istemiyorum videoyu. Aa, koşabiliyoruz, güzel. Merdivenden de inebiliyoruz. Güzel. Nice. İğrenç bir şey buldu adam. Bu ne? Ama çok güzel pixel art yapmışlar ya. Seninkinden güzel değil tabii Alkımcığım. Tabii ki de seninkinden güzel değil. En güzelini sen yapıyorsun. Bu ne? Oo, C dörtler. Sen, e, benim sana söylediğimi baktın mı? Bir tane kitap önermiştim sana. Baktın mı ona? Evet. Gösterdim ya sana şeyi. Aha, patlattık. Bu pixel art'tan bakabilirsin diye. Böyle bir kitap var pixel art için diye. Ha, güzel. Oğlum indirdim deme bari, satın <laughs> aldım. Hey Allah'ım ya. Şimdi bir save noktası daha indiriliyordur muhakkak. Bir save noktasına gelip YouTube'a veda edeceğiz. Geldik save noktasına. Evet, save'imizi de yaptık. Evet YouTube. Carrion böyle bir oyun. Ben büyük ihtimalle bir bölüm daha çekeceğim buna. Ee, güzele benziyor. Gayet keyifli bir oyun. Denemenizi öneririm eğer Xbox Game Pass'iniz varsa. Xbox Game Pass ee, şu anda eğer ilk alırsanız beş lira. Eğer almazsanız da e, sadece P C versiyonu alırsanız on dört lira aylık.
Hayır ben Game Pass'imde de oynayacağım diyorsanız ee, kaç para olduğunu unuttum, bakarsınız siz. Carrion böyleydi. Ben sevdim. Tavsiye ederim. Bir sonraki oyunda, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz YouTube. Bay bay.